Evet, toplumsal fark yaratan yılın iş insanı ödülü. Ay çok değerli, hatırladım sözünü. Çok sevgili arkadaşım, çok değerli. Ebru Akyüz'ü sahneye davet ediyoruz efendim. All Service Facility Management kurucusu, yöneticisi, çözüm ortağı olaraktan değerli firmalara destek hizmetleri yönetim ve organizasyonunun da, değil mi, kadına verdiği önem. Yani benim bildiğim en az 3500 kadın istihdam ediliyor şirkette. Ebru'cum çok kıymetlisin. Gerçekten hep hepimiz için hem de benim için tebrik ediyoruz.
Bence hayattaki en önemli değerlerden birisi insanların cehaletini alabilmek ve kadınların yetiştirilmesi, kadınların donatılarla bilgili bir hale getirilmesi, onların dokunduğu eşler, evlatlar dünyayı değiştiriyor. O yüzden biz kadın istihdamına çok önem veriyoruz. 2500 kadın personelimizle yolumuza devam ediyoruz. Umarım tüm iş insanları aynı duyarlılığı kadınlar için gösterir ve eğitimli çocuklar, eğitimli kadınlar şu anki yaşadığımız sorunları yaşatmayacağına inanıyorum ben.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok tebrik ediyoruz güzel arkadaşım.
Tebrik ederiz.
Tebrikler. Alkışlarla uğurlayalım efendim sizi.
Teşekkürler, tebrikler tekrar.
Çok mersi. Teşekkür ediyorum.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Görüşmek dileğiyle. Ebru.